yirmi üç uçuş numaralı Matchbox şehri seferi konuşuyor. Uçuşumuzda özel bir misafirimiz var.
Şehrimize yeniden hoş geldiniz. Hemen iniş izninizi veriyoruz.
Teşekkür ederim. Şehrime dönmek için sabırsızlanıyorum.
Uçuş yirmi üç. İniş serbest. Yılan! Bugünkü maceranın adı iniş serbest.
Of, ucuz atlattık.
Ne yılanından bahsediyorsunuz böyle?
Oh hayır, yılan demediler. Pilav varmış yemeğin yanında. Onu haber verdiler.
Uuu, pilavı çok severim.
Pilavı tek seven siz değilmişsiniz Wyatt. Bu yılan ikram aracını yemeye kalkışıyor.
Bu şekilde piste iniş yapamam.
Tüm araçların dikkatine. Şu kaçak sürüngeni pistimizden biri çıkarabilir mi?
Anlaşıldı. Otobüs geliyor.
İtfaiye kamyonu geliyor.
Ekskavatör geliyor.
Halledelim şu işi.
Şu yılanı bir gönderelim. Bu sürüngen benim kepçe kolumla baş edemez. Hey, buraya gel. Olamaz. Hadi, tamam işte oldu. Şimdi yakaladım. Oo, hop.
Ee, işe yaramadı Wyatt.
Ben hallederim. Şuraya bir girelim. Ha ha ha. Hadi şimdi kamyona git de bir görelim. Üzgünüm Bay Yılan. Yine olmadı. Aa, olamaz.
Kule, iniş için ne kadar bekleyeceğiz?
Halletmeye çalışıyoruz. Uçuş yirmi üç.
Acele edin, yakıtımız bitmek üzere.
Merak etmeyin arkadaşlar. Ben onu şimdi evine yollarım. İşte geliyor. Eyvah! Ay! Boş verin gitsin. Şimdi hatırladım. Benim yılan korkum var.
Bu konu gerçekten kapalı kutuya döndü. Doğru ya. Kutu tabii ki. Kayla, bana şu sürpriz araba kutusunu verir misin?
Umarım şöyle büyük ve güçlü bir şey çıkar.
Mesela bir buldozer.
Veya bir tank.
Tada! Spor araba mı? Ne yapacağız ki bununla?
Aa, anladım. Bekleyin arkadaşlar. Bu yılan acıktıysa ona biraz yemek yedirelim. Gel bakalım minik yılancık. Daha hızlı olman gerek.
Ha, al bakalım sana yemek.
Harikasın Eni. Bundan sonrası bende. Gayet kolay.
Uçuş yirmi üç. İniş serbest.
Anlaşıldı. Alçalıyoruz.
Ay, pistte ne var öyle?
Merak etmeyin. Yer ekibimiz bu konuyu hallediyor. Haydi ormanına dön yılan.
İlk hoş geldiniz diyen ben olayım.
Hoş bulduk. Haydi şu pilavı bir yiyelim. Açlıktan bir kamyon bile yerim.
Kayla. <laughs>